GTA 5'te 11. bölümdeyiz, böyle çıktık bakalım evden, arabayı da aldık, sesi kısayım ses çok fazla, kim arıyormuş Tracy you Şimdi Michael yapacağımız bir şey yok gibi gözüküyor. O zaman biz bir Franklin yapalım bakalım. Los Santos'un da en kötü yerlerinde yaşıyor bu Franklin ya. Şimdi Trevor'ın da 3 görevi var. Bunun da 3 görevi var gibi gözüküyor. Tabi eğer şu karakterin altında gözüken görev sayısıysa. ise. Işte dur ya inelim. Burada hemen F görevi var. Heh bak sahne gelecek zaten şimdi. Akşamüstü oldu şu an evde karılar deliriyor. He? I mean, what the hell going on here? Wait a minute, Franklin, what are you doing here? I live here. This half my house, too. <laughs> so you say. Anyway, magenta is reinvigorating my femininity. So make yourself scarce, boy. Go. Go. With pleasure. Go. Goodness. And stay out of trouble. Yeah, yeah. I bet you ain't no more of a man than me. I hear that. Gangsta shit, nigga. Look who's bizzacked. What's up, who's had it with it, man? <laughs> oh, no, nah, no. Nah, show some respect here, nigga. That man ain't couldn't hold down his back. Come on now. Damn, man. I gotta spend my day with another middle-aged fool trying to recapture his youth. What this fool just say? I missed you, dawg. Oh, oh, you missed me, huh? Nah, I ain't missed you. Your ass could've stayed gone for good. So I fucked your girl, mm -hmm. mugged your moms, mm -hmm. and better yet, I ain't thought about your ass in years. Ha <laughs> ha. You got jokes now, huh? Hey, but I see you doing well for yourself. Check that on out. Shit, I'm doing just fine. That's what I hear. But I know some sweet boys up in the pen that got bigger balls than you. Well, you been doing your time looking at sweet boy balls? Uh huh. Yeah, it's good to have confirmation. This funny, fuck. Why you keep hanging around this clown L? Shake this fool, we man. We from the same set, stretch. Why, why y'all niggas can't get along? Y'all been doing this shit for years, man. You know what, dawg? It's good you back home. Glad you here.

Bir de bu GTA 5'teyken benim kameram böyle bir kalitesi düşüyormuş gibi oluyor. Siz fark ediyor musunuz bilmiyorum da. Videoyu düzenlerken fark ediyorum. Kalitesi düşüyor sanki kameramın. GTA 4 oynuyorum bir şey yok. Witcher oynuyorum sorun yok hiçbir şey yok. Call of Duty'de falan hiçbir sorun olmadı. GTA 5'te düşüyor kalitesi. Evet ne alacağız buradan Silahçı hoş geldiniz El feneri takılı pompalı tüfek Pompalı tüfek. Fener takalım. Yusuf Amir. O neymiş öyle? Biraz da mermi alalım şöyle. Tamam. Yeah. El feneri takılı pompalı nasıl bir fantezidir? Oyunda kaydoldu herhalde. Atlayın bakayım. Geri dönüşüm tesisindeki buluşma yeti. Sonuncu elemanda bindiğine göre gidelim bakalım. No. Hop dikkat et hop. Bu arada en başından beri hiç sormadım. Nasıl sizce grafikler güzel mi? Yani muhtemelen anlamışsınızdır artık. 11. bölüme geldik. Grafik moduyla oynuyorum. Gerçi şimdi bunu sordum ama belki de siz çoktan önceki bölümlere yazmışsınızdır yorumlarda. Şu an ben bu videoyu çekerken daha ilk GTA 5 videosu bile yüklenmedi. Onu söyleyeyim yani şu an videolarımı depoluyorum ben. Bugün ayın kaçı? Ocağın 5'i bugün. Ve bilin bakalım ne oldu? Kulaklık var ve benim kulağım kaşındı. Şimdi dayı bizim şuradan içeri girmemiz lazım. Bizim pompalı burada. Tak tak ışık açıp kapatıyoruz tamam. Bir susturucu mu alsaydık ya? Bakalım ne varmış. Oo bir ballasa elemanı.

Geç bile kaldın. Pompalı kullanmak zorunda mıyım? Çık lan. Çek. Of kafana vurdum. Lan. Ay nasıl çim? Ağzını nasıl çim seni? öldü. Ölür tabii. Kapıyı üstüme patlattığın o zaman. Allah ya. Of oh, işte bu oyunda bunu seviyorum ya. En başa almıyor. Buradan devam ediyorsun. GTA 4'te mesela bu olay delirtiyor. Abi şu kapıyı patlatın. Uçurdu herifi. Silahını aldın mı? Aldım. Biraz da şundan kullanalım. Silahları sal bana. Silahlarını alayım.

Değiştir artık. Anan. Şu canımıza bak küçücük. En azından şu oyunda can yenilenmesi var. Az dur şurada canımız yenilensin. Sonra taramalıdan devam. Lan ne ara yangın çıkardınız? Şurada bak. Tepeden tepeden indiriyor. Dur bakayım. Bitti galiba. Yok. Kondisyonumuz arttı. Şekil. Dur bakayım. Kaçıyoruz. Şunu mu indireceğiz? Oha. Yandı. Kaç aga kaç. Buradan değil mi? Çık önce ben. Ağzına nasıl Hadi hızlı hızlı hadi hızlı hadi. Şu an gecenin 11'i inşallah kimseyi uyandırmıyorumdur. Koş lan şimdi sıçmayayım ağzına senin de hadi. Koş Lamar koş. Buradan mı? Atla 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 İyi bari 4 kapalı bulduk Caps Lock tuşuna basalım da yani gerek var mı ki şu an buna Bak biz buralarda bu adamları atlatırız Tamam mı Şu helikopter bizi görmesin lütfen görmedi Tamam Yalnız Karşıdan gelen var Oradan da gelen var Kapat lambaları. Abi bura ne bakacağız biz şimdi? Dur bakayım dönsek. Ya gördüler. Saklanamadık. Neyse in abi tünele in. Barları da dayak. Dur yine kaybettiler. Burada bir duralım bakalım. Üstümüze gelen olur mu? Karşıdan birisi geliyor. Arkamıza da kimse yoksa buradan devam o zaman. Hadi artık kurtulalım ya. Bak yine oradan gelen var. Görme beni görme beni görmedi tamam Buradan çıkış var mı Daha kurtulduk Tamam Sonunda kurtulduk şunlardan Ama Karşıya geçmemiz lazım ve çok uzun bir yol çizmiş ha, Dur şurası var Tamam yolu kısalttık. Haydi bakalım geldik. Bak yine hep yanlış eve girmeye çalışıyorum. Shut <laughs> <laughs>

Hani ben göremiyorum da neyse biz Trevor'dan şey Franklin'den devam edelim. Bak şuraya gidelim. Alalım yine arabayı. Haydi bakalım istikamet Vinewood. Abi bak burada bir araba var. Bunları patlattığımız zaman içinden para alabiliyormuşuz. Dur bakayım deneyeceğim de. Bizde şey yok ya. Dur bakayım bir yerden silahçıya gidip bomba alıp deneyeceğim ben bunu. Oğlum bomba aldım. Araba kaybolmuş. Ay şansıma bahtıma ya. Neyse biz göreve gidelim. Ha bu arada Lester'dan mesaj geldi. Seni Del Perro'ya davet ediyorum falan filan dalga dümen.

And you know, some of those older records of yours, even they sound a little bit closeted, I'm just saying. What? A black man walking in Vinewood? You think he clay PG sell out? You bitch ass punk oh. motherfucker. Oh shit, man. Oh, hey, ah, I'm sorry, dude. I didn't didn't have my my contacts in, you know. I mean, I love black people. Yeah, you know, like uh, like I love gangsters. I love like gangster rap. Yo, sup! Man, Boom. who gives a fuck if he's gay or not, man? The man is not married. It's his business. Leave motherfuckers alone. Well, yeah, look, I'm, I'm just saying that that it's uh, it's the hypocrisy that I can't stand. You know, I mean, of celebrities. Right? I mean, PG, right? He, he, he says he, he's a killer and a murderer and all that great stuff. And then, what, well, he, he loves his mother and likes show tunes. I mean, really, what kind of message is that sending our kids? You know what I'm saying? The guy's a fraud. Well, why do you care, man? Well, yeah, because you know why? Because they all think they're gods, right? Well, fuck them! Fuck them! Fuck them! Fuck them! Fuck them! Fuck them. Fuck them! They're not magic. No, no, they're no better than me. They're no better than me. Shit! Oh shit! Oh my god! It's Miranda. Miranda, I love you, Miranda. Come on, come on! Come on. It's fucking Miranda fucking Cowan. Watch the fucking megastar. No, no, leave me out your shit, man. Oh no, no, no! We, we can make Boku bucks here, man. We get one picture of of her, of her hairy legs or her aging muff, and we are in the money, man. In the money, bro! Come <laughs> on! Come on, man! Come on! What the fuck is wrong with me? aha motordan abi şey lan abi hatırladım fotoğraf çektiğimiz görevdi bu bu adamların arabanın yanında sürelim bakalım takip değil şöyle dibinden çektin mi Tamam bir de şu sağ tarafından bir görüntü alalım. Tamam bir dünya fotoğraf çektin. Yeterli herhalde bu kadar.

Kardeşim onlar rakip gazete firması şey haber fir neyse artık fotoğrafçılık firması mıdır nedir Öldürmem gerekiyor mu bilmiyorum ama yani unuttum ben de indirdim direkt Polisleri de şimdi atlatırız Takibe devam mı ya? Dur polisler daha duruyor. Tamam polisten kurtulduk ve gizli çekime götür diyor. Gidelim bakalım. Ay gözüm. Keep the bike because I look after my people. Look after your people? and I know when a ride is hot. If this is your bike, then I'm the fucking pope, dawg. Okay, okay. Don't ruin the vibe. I think I got a decent shot of Miranda back there. So we splitting what you get for the photo, 50-50, right? Yeah, well, I kinda thought the bike would cover your share. I mean, I did do all the work. Man, I probably shouldn't talk, dawg, but this is one fucked up line of work your ass in about staying true to yourself with muff shots. Miranda Cowan's 39 years old, just made her day, man. They wanted the tramps, they courted it. It's a beautiful, abusive relationship. So whose day you making uh, it? we got a tip off. She's buying a North Korean baby on the black market. All right, homie, it's been an education, dog. Look, keep on making the world a better place, you hear me? Yeah, the public needs to know. The fans deserve answers shit not if the question is how low is miranda collins' muff hanging or if she getting banged up by some second-rate director they need to know everything from crow's feet to camel pose hey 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 come by the manor next week we'll continue the search for the truth look don't wait around for me homie oh i'm waiting for you homie Beverly. <laughs> <laughs> Tamam şimdi hazır yakındayken o zaman bir de Leicester'a uğrayalım. Bakalım Leicester'ın bize anlatacağı neler varmış. Ha bak şuraya motoru bırakalım. Nerede bu topal? Ha geldi. What's Now I don't have a lot of time. I know you need money. Did Michael tell you about Life Invader? Oh shit, y'all two did that. Look forward. We're two strangers having a friendly chat, and don't pretend that you liked Jane Norris. Oh man, I don't know, homie. I mean, yeah, the dude I source worked the child slaves, then stole and sold everybody's private information, and even ripped his own friend's ideas off and walked around like the Messiah while doing it. But man, I don't think the nigga deserved to have his fucking head blowed off on TV. Oh, well, aren't you just a moral majority? You know, that's why the world is the way it is today when a paid thug gets all namby-pamby when someone asks him to act like a paid thug and for a good cause. Man, check this out, homie. I like blowing motherfucking fool's ears off just as much as the next psychotic asshole. But I just don't look at the shit as doing a good deed. Well, now you can, because it's not fools' heads, it's assholes' heads. And not just heads, you know, trashing cars or planning lies, forging evidence, anything we can do to take the battle back to these turds. You know, we'll fix the market in our favor and we'll right a few wrongs while we're at it. <laughs> Shit, okay, cool. Right, so, you heard of Mollusk? Hell yeah. Okay, so there's a new mollus, sort of a super mollus, and it's called Priapolds. It's giving the living mortis. Only Brett Lowry, CEO of Bilkington Research, paid off the FDA, and he doesn't care that his hardness pills are giving desperate middle-aged men the world over heart attacks. Damn, man, that sucks. Yeah, it does. Now, Mr. Greedy Lowry is staying at the Von Krastenberg Hotel in Richmond. Of course he'll be well protected, but if he goes away, then America goes back to using Mollus and Beta Pharmaceuticals gets a big bump in the price of their stock. Damn, man! All right, fuck it. I got you. I thought that you would. Now, consider using a sniper rifle or sticky bombs. You know, whatever. Do it your way, however you want. I'm gonna make the investment. We don't speak about this or anything. Now walk away. Now stay here till you're gone. Otele gidelim bakalım. <laughs> İyi bak, sniper'ımız da var, yapışkan bombamız da var. Boşuna almamışız yani yapışkan bombaları. Otele de gidelim bakalım. Geldik. Herhalde en üste çıkacağız diyecektim. Buradaymışız. Adamı otelden almak için korumalar geldi. Birazdan çıkması bekleniyor. Saldırıyı çabuk planla ve otel girişini iyi gören bir yerden gözetle. Abi olay böyle bir şeyse keskin nişancı tüfeği iyidir. Hedefi öldür. Hedef hangisi? Ha, daha çıkışı yapmadı. Çıkış 1 dakika 10 saniye. Dur çıkıyor mu? Hedef nerede dayı? Hedef hangisi? Hangisini vuracağım? Kimi vuracağım ben? Anlamadım. Bak kimi vuracağız? Al seni vurdum. Al. Franklin'in kimliği ortaya çıktı. Abi kimi vuracağız? O kadar ben boşta mı bekledim? Hedefi öldür. Hedef kim? Abi hakikaten hedef kim? Arabanın içinde mi biri var? Yo. Tamam çıkıyorum çıkıyorum. Abi hedef kim? Hedefi yollayın. Hedef nerede hacı bak. Delirtmeyin beni. Sizden biri mi? Tamam dur bir çıkış yapsın bakayım. Yine fail mi olacak? Ha, hedef öldür. Abi hedef şimdi gözüküyormuş. Tamam. <laughs> <buy>, <laughs> Lan bu muymuş ya? <laughs> Gördüm o pozevengi. Kaçtık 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 kaçtık. Polis tepeşimizde. Tamam ama kurtulduk ya. Sorun yok. Hatta gir buraya. Tamam burada zaten kimse bulamaz bizi. Aha görev başarılı.

O zaman ne yaptık? Bu videonun sonuna geldik. 12. GTA 5 bölümünde görüşmek üzere. Hoşçakalın.